Oh! Yine yayıldınız beyefendi. Ders mers yok tabii.
Yaptım ya anne.
Yaptın. Varsa yoksa gazetelerin spor sayfası. Öteki sayfalara da bir baksana oğlum. Cahil kalacaksın.
Bakıyorum anne.
Dünyadan haberin yok. Ne yiyorsun sen şimdi yemek vakti?
Fıstık.
Nereden aldın?
Servisten. Şoför amca satıyor.
Oh, iyi oldu bunu söylediğin. Ben de yarın gelip okul idaresiyle konuşmazsam.
Anne yapma, bunun için de okul idaresine gelinir mi?
Gelinir. Asıl bunun için gelinir.
Babam.
Aha.
<laughs> He, nasılsın oğlum? İyi akşamlar Nazancığım.
Hoş geldin. Bu ne?
Cafer'den aldım pastırma.
Üf baba.
Üf ya, bayılırsın. Niye aldın şimdi bu pis şeyi Şükrücüğüm?
Pis olur mu Nazan? Memleketlerinden gelmiş bak. Kuş gönü ha? Mis.
Ağzım yırtılacak Mine, tıkıştırmasana şunu.
Bebek oldun Şevket.
Sayenizde.
Söz dinlemedin tabii, çıktın, incittin belini. Ne varsa şirkette.
Şükrü de canımı sıktı.
Ne oldu yine?
Adam Don Kişot, hayalci. Tarık buna bir şey söylemiş, hemen atlamış. Kongo kirazı getiriyorlar. Mine biz yiyelim diye değil, satacağız.
Ben alırım vallahi.
Tabii sen alırsın. İstemem, verme artık.
Aa, çok nazlandın. Şevket. Karşılayalım çocukları.
Yine başladın.
Hadi Nazancığım, seni bekliyoruz.
Siz başlayın, geliyorum.
Güzel mi?
Üf baba harika.
Öyle görünüyor.
Yiyin bakalım o pis pastırmaları.
Teşekkürler. Sen bir şeye mi sıkıldın?
Biraz. Densiz densiz konuşuyor.
Olur Nazancığım, hoş gör. Onların da canı sıkkın bugünlerde, saldıracak yer arıyorlar.
Cem abimler cumartesi günü mü geliyor anne?
Evet oğlum. Hiç anlamadı.
Bizimki de bugün bana taktı.
Kirazlar yüzünden mi?
Nereden anladın?
Tahmin ettim.
Babamlar Kongo'dan kiraz mı getiriyorlar anne?
Babam burada oğlum, ona sorsana.
Evet oğlum, evet.
Bence de yapmamalıydınız o işi Şükrü.
Niye canım?
Vurgun sayılır Şükrücüğüm.
Deme böyle. Bak şuna Ali.
Ben bakarım. Efendim? Bilge?
Ha Bilge.
Ablam.
Merak ettim Bilgeciğim. Niye aramıyorsun? Efendim? Gelemiyor musun? Aa, gelemiyormuş, iyi mi? Niye kızım, ne oldu?
Şu ablam da hep böyle tadımızı kaçırır.
Yok. Hayır.
Satışlar iyi gidiyor Gül. Pastırma da pastırma ama ha. Of.
İnsan sermayesini yer mi ne ayıp.
Allah! Katil geldi. Bayılacak şimdi bu pastırmaya.
Cafer! Gel aslanım!
Geldim Yavuz Bey.
Cafer koş.
Başla. Ver, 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 ver. Şunu at ağzına Yavuz Bey.
Neymiş o?
Bak bakalım hayatında böyle pastırma yedin mi?
Vay be, nereden buldun bunu?
Kayınbabam memleketten getirdi. İstersen hemen keser getiririm.
Getir. Bir küçük içtim kesmedi. Güzel bir içeyim.
Maşallah.
Hey be! Çapkın komşum! Kapılarda karşılıyor artık beni.
Hoş geldiniz efendim, iyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Aman buna pastırmadan bahsetme.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben birazdan gelirim Yavuz Bey.
Komşum, nasıl gidiyor çapkınlık işleri?
Çapkınlık bitti efendim, evlenmeye karar verdik.
Ne? Yapma be komşu, vah vah vah.
Niye öyle dediniz?
Neyse canım, olan olmuş artık, vah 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 vah.
Annesinden isteyeceğim de ne götüreyim diye size soracaktım.
Al bir kutu çikolata gitme komşum. Seni de kaybediyoruz desene. Vah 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 vah. Teşekkür ederim, vah vah vah.
İyi akşamlar. Yabani. Tebrik edeceğine kıskanç. Vah vahmış, sana vah vah.